Merhaba sevimli dostum. Bugün 2 yaşta aktivite etkinliği yapıyoruz. Evet, gördüğün gibi resimde 4 kişi var. Bu 4 kişiden hangisi sence uyuyor? Biraz düşün bakalım. Evet. Buradaki dördüncü kişi uyuyor. Peki bu 4 kişiden hangisi yemek yiyor? Tabii ki üçüncü kişi yemek yiyor. Bu arkadaş oyun oynuyor. Diğeri de bir başkasıyla konuşuyor ve el işaretleriyle de bir şeyler gösteriyor. Peki sevimli arkadaşım, uykumuz gelince biz ne yaparız? Tabii ki dördüncünün yaptığı gibi uyuruz, değil mi? Bugünkü etkinliğimiz bu kadardı. Hoşça kalın.